Evet, videomun diğer devamı şu anki. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada bölüm bölüm veriyorum. Hani amacım sizi sıkmak değil. Amacım azar azar bir şeyleri anlatabilmek. Dediğim gibi amacımız insanlara ulaşabilmek, doğruyu anlatabilmek ve doğrunun yanı sıra doğru analiz yapabilmek. Bu yüzden istiyorum ki bir an önce güzel şeyler olsun. Biraz önce söylediğim gibi benim tarzım gerçekten çok farklı bir tarz. Ben şunun anlaşılmasını istiyorum her şeyden önce. Kesinlikle. Kesinlikle bunun anlaşılmasını istiyorum. Para için bunu yapmıyorum. Evet. Para için bunu yapmıyorum. Zaten çekeceğim videolar bu yüzden paranın üzerine olan videolar. Paranın girişatı ve gidişatı. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Paradaki olan tehlike ve huzur, mutluluk. Bunlar hepsini ayrı ayrı ele alacağız yakın bir zamanda. Yalnız şöyle bir durum var. Çektiğim videolar arkadaşlar 3 aşamalı olacak. Birincisi güzel Türkiye'min Türkçesiyle videolarım devam edecek. İkincisi yine toplumumuz olan Türkiye'deki Kürtçe ile devam edecek. 2. Diğeri ise uluslararası konuşulan dil yani İngilizce ile çekilecek. Amaç bir an önce büyük kitleye ulaşabilmek. Amaç bir an önce ömrümüz varken bir şeylere insanlara anlatabilmek. Amacım bu benim. Benim çektiğim videolar çok çok anlamlı videolar. Öyle gerçekten basit videolardan bahsetmiyorum. Hayatın kendisinden bahsediyorum. Bir kez değil, çok kez bahsediyorum. Neden? Bir an önce size ulaşabilmemin gayreti içindeyim. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim bildiklerimi ben size paylaşmaktan sonra bunun bir zenginliği olmaz ki. Öğretmem lazım, göstermem lazım. Bir an önce size ulaşmam lazım.
Sizden tek istediğim şey gayet basit. Kısa ve net. Yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Direktmen. Yapmanız gereken şey şu. Benim kanalıma acilen abone olmanız gerekiyor. Eğer bir şey istiyorsanız, hayatınızda değişmeni istiyorsanız, mutluluk, huzur istiyorsanız, gelecek istiyorsanız, yaşam istiyorsanız, her şeyden önce sağlık istiyorsanız, benim kanalıma abone olmak isteyenlere şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Neden mi? Çok öğreneceğiz şey var. Çok çok çok. Artık fullüm, patlıyorum. Size bir an önce bunlara öğretebilmek için, bir an önce aktarabilmek için, bir an önce yanınızda olabilmek için. Gerçekten fullüm. Sizinle paylaştıkça ben huzur buluyorum. Paylaştıkça mutlu oluyorum. Demek istediğim gayet açık ve net. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Kanalımın ismi ne? Devran direktmen ve boşluk bırakıyorsunuz. DMK. Neymiş? Devran boşluk DMK. Bu. Zaten resmimizi orada göreceksiniz. Videolarımın devamını da göreceksiniz. Acilen size ulaşmaya çalışıyorum. Dedim. Türkçe, Kürtçe, İngilizce. 3 lisansla sizinleyim. Ve bu 3 lisans gerçekten çok güzel olan şeyler olacak. Lütfen bir an önce istediğim tek şey sizden abone olun. Acilen. Teşekkürler.